Vay baba, hayatın manası.
Öyle mi? Neymiş hayatın manası Kadir Efendi? Senin nöbetin yok muydu? Ne indin aşağıya?
Vallahi çok kutu bir tadına bakayım dedim.
Bana bak. Oğlum çok güzel kokuyor hakikaten lan. Ümmü gelirse biz yerken ne olacak?
Yok, yukarıda onlar.
Bir iki tane atalım gel. Ama bak bir iki tane, tamam mı?
Söz, vallahi söz.
Başka yok.
Yok, vallahi yok.
Kadir.
Vallahi yok.
Haydi.
Bu ne? Boşluklardan ye, boşluklardan.
Boşluklardan mı?
Boşluklardan ye.
Kadir ne işin var lan burada?
Canı dolma çekmiş Kaya.
Kafam çalışmıyor aç olunca, biliyor musun?
Soğan dolması mı?
Gel abi kurban.
Beraber yiyelim oğlum.
Şahane bir insansın sen gerçek.
Bak, bak.
Soğan dolmasını böyle ortaya iki tane büyük tabak. Ne oluyor burada? Dolmayı mı bitirdiniz?
Vallahi hepsini Kadir yedi. Hepsini Kadir yedi.
Yalan. Kocan da yedi. Kaya da yedi, sen yeme.
Kim yedi lan? Kadir yedi hepsini.
Ümmü anne hep senin bu kızının suçu. İki tike yemek koydu önüme, doymadım.
Kadir sus.
Allah senin cezanı versin. Bak yemek vermeden ne hale düşürdün beni.
Biz size